Evet arkadaşlar, bugün sizlere intromuzla videoyu nasıl birleştireceğimizi göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar VidTrim diye bir program lazım. Bu arkadaşlar Google Play'de bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu programı açıyoruz. Bu programı açınca videomuzu seçiyoruz arkadaşlar. Ben bunu yapacağım. Evet, şu an. Evet. Şimdi arkadaşlar bu videoya intro ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim arkadaşlar? Şimdi şurada yeşil bir tane şey var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu MP3 kaydet in sonunda yeşil bir tane birleştir var. Ona basıyoruz. Ve artı işaretine basıyoruz arkadaşlar. Galeri diyoruz. Galerideki intromuzu seçiyoruz arkadaşlar. Bakalım intro. Tamam. Intronun en üstte olması lazım arkadaşlar. Yoksa ilk şey başlamaz. İlk intro başlamaz, video başlar arkadaşlar. Sonra kaydet diyoruz arkadaşlar. Kaydet. Sonra kaydediyor arkadaşlar ama ben iptal edeceğim. Çünkü ben önceden yapmıştım. Arkadaşlar bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Google Play Store'dan bulabilirsiniz zaten. Tamam, VidTrim yazacaksınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.